İzmir'de yaklaşık 400 bine yakın sokak hayvanı yaşıyor. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı CHP'li Tunç Soyer de göreve gelmeden önce flamingoların da başkanı olacağım demişti. Peki sokak hayvanlarının başkanı olabildi mi?
Belediyenin yaptığından çok daha fazlasını duyarlı vatandaşlarımız yapmakta. Yani burada belediyenin bıraktığı boşluğu maalesef vatandaşlarımızın üzerinde doldurmak zorunda kaldığı bir manevi bir görev haline dönüştü bu iş.
İzmir'de yaşayan can dostlarımızın takibi ise yılan hikayesine dönmüş durumda. Modern kentlerde çiplerle takip edilen sokak hayvanlarının İzmir'de doğum ve ölüm tarihi bile bilinmiyor.
Özellikle nerede doğduğu, ne kadar yaşadığı, ne zaman öldüğünü bilmediğimiz bu hayvanların bu kadar kısacık ömründe takibi yönünden herhangi bir katkısı, bir desteği yok.
Kentte bulunan barınak sayısı sonbaharda hizmete girecek Bornova'daki Gökdere Barınağı'yla 4'e çıkacak. Fakat bu sayı İzmir'deki sokak hayvanlarının ihtiyacının çok çok altında.
Yani 400 bin nüfus sokak hayvanının 1800 tanesinin rehabilite merkezlerinin içerisinde sağlığına kavuşturulması, rehabilite edilmesi mümkün değil.
İzmir sokaklarında sıkça rastlanan hayvan dışkıları ise kent sağlığını olumsuz etkiliyor. İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi Sokak Hayvanları Komisyonu üyesi Fikret Mısırlı, Büyükşehir Belediyesi'nin bu konudaki duyarsız tavrını eleştirdi. Öte yandan kısırlaştırma ve rehabilitasyon işlemlerinin eksikliği sokak hayvanlarının saldırgan olmasına neden oluyor. İzmir'deki birçok insanın korku duyduğu bu konudaysa belediyenin üzerine büyük görev düşüyor.
Turist kardeşimiz burada sokak hayvanından kaçarken denize atladı. Hatta Aliağa'da, Menemen'de sokak hayvanından kaçarken işte trafik kazasında ölen vatandaşımız var. Yani Büyükşehir Belediyesi bu işi öylesine bir yelpazeye bırakmış ki sadece iki tane belki de aktivist veya işte Sokak Hayvanları Koruma Derneği ile yan yana kol kola gezip çözümler ürettiklerini zannediyorlar.
Mısırlı, sokak hayvanlarının yaşadıkları sorunları minimuma indirmek için kent genelinde hayvan hastanelerinin kurulması gerektiğini söyledi. Gerekirse veteriner odaları ve özel kliniklerle belediye işbirliği yapmalı dedi. İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de gündeme gelen bu eleştiriler sonucu CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de veteriner odalarıyla işbirliği teklifine olumlu yaklaştı.
Arada arkadaşlarımızla görüştük. Bunu hemen hayata geçireceğiz. Bu süreci çok hızlandıracak, çok yerinde, çok doğru bir tespit.